Merhaba, bugünkü kelimemiz eskort. Bir takipçimiz yorumlarda eskortun ne anlama geldiğini sormuş. Onun için bir açıklama yapalım. Eskort şu şekilde. Tabii ki siz de sormak istediğiniz kelimeler var ise yorum kısmına yazabilir. Videolarımızı beğenip yorum bırakabilirsiniz. Abone de olursanız seviniriz. Eskort İngilizce kökenli bir kelime. Arkadaşlık etmek, yani herhangi bir ortamda eşlik etmek, arkadaşlık etmek, beraber görünmek anlamında kullanılan bir kelimedir. Ancak bizim kültürümüzde daha çok cinsel ilişki karşılığında para alan kişiye, yani seks işçisine eskort denir. Tanımlayalım. Sosyal ortamlarda eşlik etmesi için kiralanmış presentable kişi veya seks işçisi olarak tanımlanır. Cinsel ilişki karşılığında para alan kişileri tanımlayan bir terim olarak kullanıldığında bu kişiler genellikle cinsel hizmetler sunan ve bu hizmetler karşılığında ödeme alan kişilerdir. Tabii ki eskortlar sadece kadınlar değildir. Erkek eskortlar da vardır. Evet, yorumlarınızı bekliyorum.